Arkadaşlar herkese selam. Şimdi Isparta'ya geldik. Isparta Eğirdir Gölü'ne. Burada teras ev vardı. Oraya çıktık yukarı. Teras manzaralı. Görüyorsunuz manzaramız bayağı güzel.
Isparta Eğirdir Seyir Tepesi'ndeyiz. Bayağı yukarıya çıktık. Şöyle bakın görürseniz şu an dağların üstündeyiz diyebilirim. Şu
Bir de deniz çarşaf gibi böyle, böyle yere çarşaf sermiş gibi hiç şey yok.
aynen göl aşırı büyükmüş. Burası Türkiye'nin dördüncü büyük gölü diye okumuştum.
Evet.
Ee, şu karşıdaki ada ve kale kısmına da ineceğiz. Şimdi Seyir Tepesi'nde bir ufak çay molası.
Orada gül şeyi var değil mi? O gül gibi gözüküyor sanki. Değil mi?
Aynen değil mi? Evet, gerçekten gül gibi gözüküyor buradan.
Şu kenarları şey gibi ama bayağı tam ortasında da böyle şey Türk bayrağı.
Çok güzel. Aynen.
Güzel böyle çok.
Dalgalan sen de şafaklar gibi.
Aynen. Bayağı büyük. Ben bu kadar büyük sanmıyordum.
Ben e, fotoğraflarda biraz büyük olduğunu anlamıştım. Plajı bile var buranın.
Evet.
Plaj, bak o plaj kısmına dinleriz. Aşağıda liman kısmına. O zaman orada.
O zaman orada görüşürüz. Oraya atladık.
Acayip bir rüzgar esiyor.
Şu an duyuluyordur.
Göründüğünden daha farklı bir e, rengi garip değil mi?
Rengi değişik.
Aynen. Altta da martılar var, fark ettin mi? Uçtular daha demin.
Şeyde yüzen mi diyorsun?
Aynen.
Biz neredeyiz? Yukarıdan indik.
Aynen şu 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 <laughs> tepedeydik. Şu tepedeydik ve şimdi limana doğru indik.
Yukarıdan böyle küçük gözüküyor. Aşağı inince yani o küçük böyle gölün kenarı gibi gördüğümüz yer aslında şurası herhalde.
Kocaman ya. Aynen.
Orada bayağı baksam böyle bayağı büyük bir alanı varmış.
Aynen.
Yukarıdan bayağı küçük gözüküyor. O zaman oraya gidelim.
<laughs> Limanda sürüyoruz şu an. Sen Suyun enerjisi. Koşmaya dikkatli ol. Şunun güzelliğine bakın ya. Eğirdir şanslı bak. Gezi şeyi varmış. Dur ona da bak. Bir tane bak gezi turu varmış. Şimdi aşağı doğru indik. Liman tarafındayız.
Biraz yorulduk, yürüdük ama Anadolu programı <laughs> yapıyoruz resmen.
<laughs> Güzeldi ya. Güzel bir yer burası.
Güzel güzel. Şey de çarşaf gibi.
İnsana huzur veren bir şey değil mi? Böyle beğendim ben burayı ya.
Aynen. Güzel, bir de şey insanları da iyi ya.
Aynen.
Eğirdir Kalesi.
Kaleye geldik arkadaşlar. Gelmeden de buraya gelip de elma almamak olmaz.
Elmamızı aldık. <laughs> Bu
Elmalar da bayağı büyük. Bak bunu da çek istersen.
aynen.
Yolda bayağı gördük. Canımız çekmişti. Bin aboneye ulaşalım. Size de <laughs> bir tane.
<laughs> O zaman
O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi, bizle birlikte büyümeyi unutmayın.
bir beğenmeyi.
Abone olmayı tekrar başlayalım.
<laughs>
Kırmızı butona yüklenin.
Hoşça kalın.
Yüklenin.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.